İyi günler. Bugün 14 Mayıs Çarşamba. Yine Birsen Hanım'a teşekkürle başlayayım. Kendisi sorular hazırlamış her zamanki gibi. Önümde sorular var. Piyano eğitimine yeni başlayacaklar için neler önerirsiniz sorusu. Ben önce şunu söyleyeyim. Müzik eğitimine ya da piyano ile müzik eğitimine başlamak için önce bir süre solfej dediğimiz formasyon, müzikal formasyon dediğimiz alanda çocukla bu işe başlamalıdır. Mesela minik şarkılar söylemek, yavaş yavaş kulak egzersizleri, azıcık nota bilgisi derken birkaç ay, bu böyle benim görüşüme göre 3 ila 6 ay yeterlidir. Çok uzatırsanız bu sefer keyfi de kaçabilir. Teoriye hiç kaçmadan pratik olarak çocukların piyanoya dokunmadan evvel ama mesela seslerin yerini piyanoda öğrenmek şeklinde küçük şarkılar öğrenerek başlamalarında yarar var. Önce müzikleri doğru şarkı söyleyebilme noktasında bir şekilde başarmak, yavaş yavaş ritimler, ölçüde söylemek, işte duyuş egzersizleri bilhassa, yanlışı bulmalar. Mesela şarkının bir notasını başka bir ses bastığı zaman öğretmen, çocuk bu yanlış diyebilmeli. Eleştirel kulak diyoruz buna. Eleştirel kulak egzersizleri. Kulağın eleştirisi, yani kulak derken tabii insan beyninden bahsediyoruz. Bu çok önemli bir davranış biçimi olabilir ilk başlangıç. Tabii ideal olan bulunulan şehirdeki varsa, genelde hep operalar yapıyor bunu ama bazı kentlerimizde dernekler vasıtasıyla bir şeyler yapılabiliyor. Küçük küçük böyle minik çocuk korolarında söylemeye başlarsa çocuk yavaş yavaş doğru sesleri çıkartabilme özelliğini kazanarak epeyce bir yol alır. Ondan sonra piyano eğitimine başlanabilir. Piyano eğitimi müzik eğitimidir. Piyanoda müzik eğitimidir. Keman eğitimi diye bir eğitim yoktur. Piyano eğitimi diye bir eğitim olmamalıdır. Bunlar hep müzik eğitimidir. Bir enstrüman vasıtasıyla müziği öğrenirsiniz. En ideal enstrüman bana sorarsanız piyanodur. Neden derseniz mesela çok seslilik açısından çok önemlidir. Her iki elin ayrı şeyler, hareketler yapabilmesi yine çok önemlidir nörolojik açıdan.
Beynin iki yarım küresini de aynı anda kullanabilme yeteneği kazandırır. Çok önemlidir. Ve tabii bu piyano çalışmak çok sesliliği çok geliştirir. Çok seslilik anlayışınızı yükseltir, geliştirir. Bu açıdan mandolinle falan başlamak ya da bağlamayla başlamak tek seslilik üzerinden gider genellikle. Mandolinde bazen çok ufak çapta da olsa akor çalınabilir ama pek piyano kadar etkisi yüksek bir çalışma, bir müziği öğrenme aracı değildir. Dolayısıyla hem repertuar açısından hem de eğitimcilik açısından müziği en iyi keşfedebileceğiniz enstrüman piyanodur. Mesela kemanla hiçbir operayı çalamazsınız. Kemanla hiçbir piyano eserini çalamazsınız. Ama piyano ile bütün her eserleri çalabilirsiniz. Bütün keman eserlerini ve bütün orkestra eserlerini ve bütün her şeyi piyanoda çalabilirsiniz. Bu da çok önemli bir şeydir. Piyano aslında bir nevi orkestra gibidir. Bu bakımlardan yani bir polifonik çalgıdır. Çok önemlidir. Neredeyse senfonik çalgıdır diyebiliriz aslında. Koroda söylemek dolayısıyla çok önemlidir. Varsa tabii koroda çocuklar bir süre geçirmelidir. İkinci soruya geçiyorum. Soru çok ilginç. Piyano çalmak isteyen biri için evde bir piyano olmalı mı? Öğrencinin evde ya da okulda piyano ile ilişkisi nasıl olmalı? Şöyle, bir çocuğun evde piyanosu olmamalıdır. Birkaç ay hep heyecanla ne zaman piyanom olacak diye biraz zor günler geçirmelidir. <coughs> Birdenbire her şeyi önüne koyarsanız bıkıverir ve bir heves olup gelip geçebilir. Ama o piyanoya sahip olma, evinde o piyanonun olması onun için bir oyuncak gibidir çünkü piyano. Zaten de öyle olmalıdır. Küçük bir çocuk için piyano iyi bir oyuncak olmalıdır. Bu noktada tavsiyem birkaç ay sonra geciktirerek piyano almalıdır. Okuldaki sorunun ikinci kısmı da öyle. Şöyle, okulda boş bulduğu odada tabii ki ders aralarında çalışabilir. Ama piyano evde çalışılır. Bu çok çok, çok önemli. Ve tabii gerçek bir piyanoyla çalışması gerekir. Komşu problemi olmaması gerekir. Komşu piyano çalmalardan rahatsız olmamalıdır. Ve bu yaşlarda 7-8 yaşlarında piyanoya başlayanlar için söylüyorum.
Çaldığı parça en uzunu bir dakika bile değildir. Yani 30 saniyelik, 40 saniyelik şeylerdir. Bunlardan 3-4 tanesi bir ders için yeterlidir. Ve en çok bir ders en çok 15 dakika olmalıdır. 10-15 dakikayı geçmemelidir ilk başlangıçta. Eğer bir saat ders veriliyorsa o işi bilmeyenler tarafından verilmektedir. Çünkü toplamda 2 dakikalık müzik için bir saat çocuğu perişan eder ve bıktırır. Mutsuz eder ve usanç duyar ve bırakır. Vazgeçebilir. Çok kolay vazgeçirtirsiniz piyano çalışmaktan. Dolayısıyla piyanoda yeni hedefler, mesela günün bir şarkısı varsa o şarkıyı da piyanoda notası olmadan kendisi çalabilecek bir araştırma çalışma içerisinde olmalıdır. Bunlar onu geliştirir. Kulaktan duyduğu bir şeyi piyanoda çalabilmek mesela gibi. Ayrıca piyano eğitimi yanında tabii. Bütün bunlar çok önemli. Eleştiri çok önemli eğitimde. Batı'da, Fransa'da piyanoya başlatıldığı zaman çocuklar en az 3 çocuk, bazen 4 çocuk bir arada ders yapılır. Bunu çok öneririm Türkiye için. Ders bu sefer bir saat sürer ama her çocuğun toplamda 15'er dakika piyano taburesinde hakkı vardır. <clears throat> Yani 4 kere 15, 60 dakika, bir saat eder. Her çocuk piyanoya oturduğunda diğer çocuklar öğretmen gibi yanlış bulup düzeltmek görevini üstlenir. Sırayla hepsi öğretmenlik yapar, hepsi de öğrencilik yapar. Birbirlerini öğretmen eleştiren çocuğu yanlış eleştirmişse bu sefer o onu eleştirir. Dolayısıyla eleştiri yoluyla birbirlerini kimse kırmadan tatlı tatlı doğruları çok iyi öğrenme fırsatı doğar. Bu şekilde yapılan dersler sadece tek başına piyano dersi alanların hızının en az 2-3 katı daha fazla hız kazandırmaktadır. Çocuğa öğrenme hızı kazandırmaktadır. Bunları ben Fransa'daki hocalığım döneminde deneyerek öğrendim, gördüm, yaşadım. Onun için çok önemsiyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Soru çok acayip. Her piyanist besteci olabilir mi? Artıları eksileri nedir diyor. Tabii ki şöyle bir şey, her piyanist eğer bestecilikle ilgilenirse besteci olabilir. Zaten bestecilerin piyanist olmadan besteci olması da onlar için handikap gibi zordur. Gerçi çok güzel örnekler de vardır piyanist olmayan besteciler ama yine de piyanist olanlar, klavyeyle ilişkisi güçlü olanlar daha çok yakın olur bu bestecilik mesleğine. Bestecinin Piyano çalanı daima biraz daha rahat, rahat iştir. Ama her piyanist, diğer bir açıdan bakarsak, her piyanist besteci olmaz. Onlar piyanist olur. Yani piyanistlik zaten çok zor bir, uzun, büyük bir meslektir. Onun bir de bestecilik yapması çok zaman alır. Dolayısıyla ama tesadüfen tabii hem piyanist hem besteci Liszt gibi bu tip insanlar, Leonard Bernstein gibi dolu var tabii tarihte. Rachmaninoff gibi, Prokofiev gibi. Bunlar hayatlarını piyano çalarak, kendi yaptığı besteleri çalarak daha çok para kazanan insanlardı, hayatlarını kazanan insanlardı. Piyanist besteci tarzı çok iyi bir şeydir ama herkes için değildir. Çok az insan bu konuda yüksek seviyelere ulaşabilir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı net değil ama normalde piyano eğitimi alan birisinin besteci olma şansı çok düşüktür. %1 bile falan anca o zaman o kadardır. Kendi çok arzu eder. Dayanılmaz bir içgüdüsü varsa ve bunu o zaman eğitimle taçlandırırsa, piyano ve kompozisyon eğitimi, o zaman çok iyi bir yerlere gelebilir. Diğer bir soru, piyano çalmak, orkestra şefliği ve bestecilik birbirine katkısı nedir? İyi bir piyanist olmak için bunların hepsini yapmak gerekli midir? İyi bir piyanist olmak için bunların hepsini yapmak gerekli değildir. Ancak besteci iseniz eserlerin içine girer, nüfuz edersiniz. Piyanist olarak. Yani piyanist besteciyseniz. Eğer orkestra şefiyseniz ve piyanistseniz eserleri piyano çalarak içine nüfuz etme şansınız artar. Hem şef olarak görürsünüz bazı başka şeyleri, hem besteci olarak görürsünüz. Bunların sonuçlarını süzüp piyanoda değerlendirirsiniz. Piyanoyu biraz daha orkestra gibi kullanabilirsiniz. Bütün bunların birbirine katkısı çok büyüktür. Örnek yine Bernstein'i verebiliriz. Tabii ki yine Rachmaninoff'u, Prokofiev'i örnek verebiliriz. Bunlar bu işleri yaparak hepsini bir araya getirebilmiş çok üst düzey insanlardır. Debussy çok iyi çalardı. Çok da büyük bir dünyanın en büyük bestecilerinden biridir. Birbirleri ama şeflik yapmadı. Şeflik yapanlar tabii çok var. Özellikle demin saydıklarımı tekrar sayayım. Prokofiev mesela hem şefti, hem besteciydi. Hem de piyanisti, hem birinci sınıf filan.
Bunlardan birkaç tane daha örnek tabii verilebilir. Liszt bir tanesi tabii, Liszt çok önemli. Ama piyanist olmadan da çok büyük besteci olunabiliyor. Nadir de olsa olunabiliyor. Bir tanesi Berlioz'dur. Berlioz daha ziyade gitaristtir. Çok ilginç mesela. Bu arada gitar, klasik gitar için bir şey söyleyeyim. Gitar çok sesli bir çalgıdır. Yani keman gibi değildir. Altı teli olduğu için daha fazla pes ve tiz imkanı ve akor olarak bunları kullanabilme imkanı olduğu için hem melodi hem akor hem eşlik vesaire, hem kontrpoint hem armoni ikisini birden kullanabilen bir çalgıdır. Dolayısıyla eğitimde Bach'ın birçok gitar eseri vardır mesela. Çok önemli bir repertuarı vardır gitarın. Ve başka enstrümanlar için yazılmış birçok eserin transkripsiyonu yapılabilir gitara. Dolayısıyla gitar iyi bir eğitim aracı olabilir. Klasik gitar tabii. O bakımdan birçok değişik sonuçlar elde etmiş bestecilerden söz edilebilir. En başta da Berlioz tabii. Bir de kemancı besteciler vardır. Onlar daha çok keman eseri yazarlar. Başta Paganini olmak üzere, Sarasate vesaire. Kemanı çok iyi bilmelerinin getirdiği başka virtüoziteler, ustalıklar yazabilirler. Onun için çok önemli bu tabii. Fakat piyano konusunda belli bir seviyesi olan bestecilerin daha başarılı olduğunu görüyoruz genel anlamda tabii. Piyano derken tabii Bach döneminde klavsen ve org'dan bahsedebiliriz tuşlu çalgı olarak. Ama hemen sonrasında mesela Mozart, hepsi var. Hem klavsen var, hem org var, hem piyano var. Hem de viola ve keman da çalabiliyor falan. Müthiş bir zenginlik. O dönemden sonra zaten iş yine artık giderek keman ve piyano çalan Beethoven var. Tabii çok önemli. Hemen ondan sonra artık iyice piyanist besteci, Chopin gibi, Liszt gibi, Schumann gibi, Mendelssohn gibi bestecilere geliyoruz. Schubert gibi. Schubert gerçi çok da iyi keman çalıyordu. Dolayısıyla enstrümanınızın ne olduğundan daha çok, mesela siz kemancı olabilirsiniz ama bir piyano nosyonunuz varsa çok iyi olur. Çok sesliliği vücudunuzun içine hazmederek yerleştirebilirsiniz. Bu çok önemli bir şeydir. Dolayısıyla bu çok seslilik meselesini en iyi monte eden, en iyi inşa eden araç piyanodur. Bir diğer bir soru.
Müzikten anlamayan biri bir küçük çocuğun müzik yeteneği olup olmadığını anlayabilir mi? Sorusu. Genel olarak cevabım anlayamazdır. Fakat hissedebilir biraz. Bir tanesini söyleyeyim, birkaç ipucu vereyim. Bir tanesi, çocuk doğru entonasyonla şarkı söylüyorsa o çocuğun müzik yeteneği kısmen de olsa vardır. Fakat ondan sonra başka şeylere de bakmak gerekir. Mesela ezber yeteneği ne kadardır? Ondan sonra biz küçük müzik cümlelerini, ritimle ilgili yeteneğine bakmak gerekir. Ve bundan sonrası iyi bir uzmana göstermekle devam edebilir. Eğer öyle bir tahmininiz varsa iyi şarkı söyleyen bir çocuk, büyük ölçüde o zaten müziğe yeteneklidir, size söyleyeyim. Fakat bazı çocuklar şarkı söyleyemez. Kort vokalleri eğitilmemiştir, müsait değildir. O çocuklar için önerim piyanoda küçük bir melodi çalmanız, sonra ona gelip piyanoda o melodiyi bulmasını el parmaklarıyla basit bir şeyi söylerseniz bulabilir. Doğru yerden bulması gerekiyor. Dolayısıyla kulağı yok zannedilen bazı çocukların aslında kulağı vardır. Kort vokallerine hükmedememektedir. Bu nedenle kulağı yok zannedilebilir. Bu çok yazık olur. O çocuk harcanmış olur. Fakat bu tip çocuklara solfej dediğimiz derste güzel yavaş yavaş sesleri doğru vererek, teker teker çalışarak, küçük küçük egzersizlerle geliştirerek doğru şarkı söyleme, mesela İstiklal Marşı'yla sakın başlamayınız. Çünkü kimse söyleyemiyor. İstiklal Marşı'nı söyleyebilmek için profesyonel operacı olmak gerekir. Yani pesleriniz, tizleriniz orta tonla çok yüksek bir ses aralığıyla söylenmektedir. Düşünülmemiştir bu noktada hiç. Zaten prozodisi de hiç uygun değildir. Hatta felaket, hatta korkunç kötüdür. Çok sıkıntılıdır. Ama enstrümantal olarak keyifli bir müziktir açıkçası. Dolayısıyla kolay şeylerden, yakın seslerin bir arada olduğu, basit küçük ritimlerin olduğu şeyleri piyanoda önce çalmak, sonra onu gırtlağıyla başarabilme noktasında teşvik ederek, yüreklendirerek geliştirebilirsiniz. Bu tip çocuklar iyi şarkı söylemeyi öğrendikçe müzik yeteneklerinde de bir gelişme, duyuşlarında da bir gelişme kaydedilir. Bunu da söylemiş olayım, çok önemli çünkü. Yani şarkı söylemek çok temel bir şeydir. Mutlaka bunu başarmak gerekir. Başlangıçta başaramayanları da dışlamadan, başarmalarını sağlayıcı yöntemlerle onları çalıştırıp en sonunda kazanabilirsiniz.
Son bir soru var. Müzik yaşamınızda tanıştığınız, dost olduğunuz, alışveriş yaptığınız, toplumun da tanıdığı kişiler var mıdır? Kimlerdir? Anılarınızı anlatır mısınız? Vallahi hiçbir şey düşünmedim şu anda. Anı sayım herhalde birkaç bin tanedir. Çok fazla olduğu kesin. Hangi anımı anlatayım bilmiyorum. Tabii ki çok önemli insanlarla tanıştım, inanılmaz. Şeyi anlatayım ben burada. Güzel Sanatlar Fındıklı'daki binasında Güzel Sanatlar Akademisi'nin bu üstün yetenekli çocuklar yasasının sınavı vardı. Ben 10 yaşımdaydım, o sınava girip kazandım. Fakat oranın salonu paravanlarla, kulis yok, paravanlar var. Dolayısıyla boşluklar var. İçeride konuşulanlar dışarıda duyuluyor. Jüri de şöyleydi: Adnan Saygun, Ulvi Cemal Erkin, Mithat Fenmen. Ben hiçbirini o zaman tanımıyordum 10 yaşımda. Necil Kazım Akses, Fuat Türkay, Halil Bedi Yönetken. Böyle büyük bir kitle, çok kıymetli Bedri Rahmi Eyüboğlu ressam, o da vardı jüride. Bu jüride benim işim bittikten sonra içerideki konuşmaları ister istemez dışarıda beklerken neticeyi duyduk. <clears throat> Ulvi Cemal Erkin dedi ki, bu çocuğu besteci yapalım, bestelerini çok beğendim dedi. Adnan Saygun dedi ki, Ulvi'cim nasıl olur, bizim bestelerimizi kim çalacak, piyanist olmalı dedi. Beni Paris'e gönderecekler, karar verecekler. Yani, yolumu çizmek üzere orada tartışıyorlar. Halil Bedi Yönetken dedi ki, ikisi de olabilir, hem besteci hem piyanist. Hatta dedi, bir gün orkestra şefi de olur bu çocuk dedi. Üçü birden olur dedi. Ulvi Cemal hemen Halil Bedi Yönetken'i destekledi. Ya Halil'cim çok haklısın dedi. Bunun üzerine Adnan Saygun dedi ki, vallahi ben aynı fikirde değilim. Bu çocuk dedi, evet yetenekli olabilir ama memleketin bir tane piyanisti var. Başka da kimse yetişmedi. Bir tek İdil'le olmuyor dedi. Yetmez dedi. Bu da piyanist olsun. Bunun üzerine Halil Bedi dedi ki, ya niye bu kadar net bir karar verelim ki? Bırakalım kendiliğinden hepsi olsun. Adnan Saygun diretti, diretti. Piyanist kararı, çünkü deftere kararı yazıyorlar, ondan sonra hepsi imzalıyor.
Bunun sonucunda Halil Bedi sinirlendi. Baktı ki Adnan Saygun hiç taviz vermeyecek. Ulvi Cemal Erkin'in desteğine rağmen. Bunun üzerine o zaman ben istifa ediyorum, aranızdan ayrılıyorum. Hakkınızı helal edin, iyi günler dedi. Halil Bedi Yönetken sert bir şekilde oradan çıkıp gitti. Karar, piyanist olmama karar verildi. Fakat önce beni Ankara'ya aldılar 2 sene ilkokulu bitirmem için. Oradan Paris'e yolladılar. İşin ilginci ben hem piyanist, hem besteci, hem orkestra şefi, hem de eğitimci olarak bugüne kadar neredeyse 40'tan fazla yıl, 45-50 yıl arasında süre hizmet ettim bu ülkeye, Türkiye'mize. Böylelikle Halil Bedi Bey'le Halil Bedi Yönetken, bu ismi unutmayınız, Türkiye'nin ilk müzikologlarından çok kıymetli bir insandır. İnternette var. Diğeri de Ulvi Cemal Erkin, zaten çok tanınmış bir bestecimiz, hocamız. Daha sonra benim hocam da oldu zaten o. <clears throat> Bütün bunların ben piyano eğitimi alırken, Mithat Fenmen'le çalışırken Ulvi Cemal Erkin benim besteciliğimi Ankara'da 2 yıl destekledi. Derslerde deşifraj hocam da deşifraj dersi yapmaz, bana bestecilik alanında rehberlik yapar, bütün eserlerimi dinler, birlikte mütalaa ederdik. Çok değerli bir dost olarak benimle beraberdi, yüreklendiriyordu. Fakat ne yazık ki onu erken kaybettik. Dönüşümde Paris'ten hemen bir sene sonrasında da vefat etti. Çok üzüldüm çünkü benim destekçimdi o. Bugünlük bu kadar olsun. Mutlu oldum bu güzel Birsen Hanım'ın verdiği imkana tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.